Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır yemezsin demedim mi? Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır yemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır yemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır açar gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer duyamazsın demedim mi? Yemeyenler kalır açar gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer duyamazsın demedim mi? Demedim mi demedim mi gönül sana söylemedim mi demedim mi demedim mi gönül sana söylemedim mi bu bir demdir gelir geçer duyamazsın demedim bu birdemdir gelir geçer duyamazsın demedim mi?